Standart. Bütün yayıncıların, bütün internette iş yapan fenomen arkadaşlarımızın standart başına gelen bir mevzu bu. Ben bunları anlatmayı sevmiyorum. Ya. E yani arkadaşlar ifade vermeye gittim, bu oldu şu oldu. elli bin tane saçma sapan konu. Bugün bir öncekilerden farklı olarak şöyle bir şey yaşadım. Ben normalde bunları iyi takip ederim. Bakarım varsa ifade verilmesi gereken bir şey basar giderim adliyede savcı karşısına mı artık kimi karşısına çıkıyorsam çıkarım, veririm ifademi çıkartırım. Çıkarım yani. Belalılığım oradan geliyor. Yani ben genelde ki kendim giderim, anlatabiliyor muyum? Bu bana dokundu. Bu bana dokundu. Ben kendim gidip ifade vermek istiyorken bir anda bir çevrilmeye denk geldim. Çevrilmede nedir? Selamünaleyküm, aleykümselam, bir kimliğinizi görebilir miyim? Tabii memur bey buyurun dersin, verirsin. Bakar, devam edin buyurun dersin, kolay gelsin, iyi nöbetler gidersin. Bu sefer arabayı bir öne çeker misin dedi. Sağ bir bok var yine. Orada böyle bir tabii tehlikeli modum açıldı falan, böyle triplere girdim. Dedim ne yapacağım ben şimdi falan. Amına koyayım. Lanet olsun. Saruhan buraya kadarmış falan. <laughs> Bunun şakasını yapıyorum. Sakın yanlış anlamayın ha. Allah'ım günah yazma, espri yapıyorum. Muhabbet ediyorum. Wallpaper yollar mısın? Yollarım. Neyse arkadaşlar, ondan sonra baktık ki şaka bir yana ifadeye çağrılmışım yine. yetmiş yedinci kez olmak üzere. Ama bu sefer kağıt bana ulaşmamış. Tabii aranmaya düşmüşüm. Orada kıpkırmızı böyle şey yazıyor yani. Kişi aranıyor. Dedim buradayım, aramayın. Ne olacak şimdi? Önce bir üstünüzü arayacağız. Bir mıncıklayacağız siz dediler. Ondan sonra karakola sevk edeceğiz. Ben bu arada yayına son on beş dakikam var ha. <laughs> on beş yirmi dakika var. Adama istemsizce şey dedim. Biri de tanıyor beni sağ olsun. Selam olsun. İzliyorlardır belki şu an. <laughs> Dedim yayınım var oğlum dedim. <laughs> Yayınım var. İnsanlara haber verdik falan. Bur- burada yayın yaparsın falan dedi. Espri yaptı o da. Tamam dedim, okey. İyi izlenir dedim. Güzel olur dedim. Abi öv az. Neyi öveyim? Arama var Tukan Bey. Nereye gidiyorsun yayın mayına? Oyun mu oynayacaksın orada? Döndük. Orada böyle bir ifadem değil de böyle tutanaklar falan tutuldu. Oradan karakola, karakola sevk ettiler. Karakolda zaten P U B G bir dakika, Şile burada mı lan? Benim tutanakları yapan memur arkadaşım P U B G'ciymiş ya. Şila'nın abisiyle buddy'ymiş onlar askerde. Neyse orada iki P U B G muhabbeti falan dedim. Ben de şöyle S atıyorum böyle vuruyorum falan, turnuvalarda yer aldım birkaç defa işte mitreyne mitreyne carta curta biz eğitim verdik. Bunları konuştuktan sonra dediler tamam. Yani <laughs> iyi niyet göstergesi olarak ifademin tarihini uzattık. Ama bir ara sabaha kadar nezarethanede duracaktım gibi bir durum vardı yani. Savcı bey, <laughs> savcı bey mi denir? Sa- Saygıdeğer savcılarımız e, orada eğer şeye uygun görselerdi, hadi beklesin bu sabah da gitsin ifadesini versin deselerdi nezarethanede duracaktım da oradan da yayın yapamazdım. Yarın da altı Şubat'mış. Bugün fark ettim. İlk defa resmi evrakla öpüşünce şöyle bir uzun süredir.
Konu ne abi ya? Konu bir şey yok oğlum. Makara geçiyoruz ya. Standart. Ya kıyamam ne o arkadaşlar, ben beş senedir zaten en az iki yüz elli defa ifade vermişimdir ya.